Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 20 Şubat 2024, yer Ankara arkadaşlar. Şu anda arılarıma üstten bir kontrol yaptık. En son bir geçmiş videolarımı takip ediyorsanız eğer biraz bal vermiştim üstten. Onları tamamen tüketmişler. Bu aylarda Şubat aylarındayız artık. Yavaş yavaş arılarımız uykudan uyandı. Dışarıdan bir şey bulamasa da buradaki rakam yüksek olduğu için bizim bu mıntıkada daha polen pek bulamıyor. Çok nadir. Ama çoğu yerde arılar artık polen getirmeye başladı. Biz ne yapabiliriz? Arılara yardım etmek için, yardımcı olmak için arıları üstte yemsiz bırakmamalıyız. Kışın zaten tüketim yapamıyorlar verdiğimiz kekleri falan. Ben şu anda verdiğim keklere ilaveten ne olur ne olmaz diye şu anda saat 4.30-5 civarı iş dönüşü geldim arılığıma. Bu şekilde arılarımıza kek ilave ettik. Durumlarına baktık. Yoğunluklarına baktık üstten. Ama şu anda da bugüne kadar çıta kaldırıp kontrol etme fırsatımız kalmadı ama %99 arılarımızın %90'ı yavruya geçti. Yavruya geçince ne yapılıyor? Arı tüketime başlıyor. Artık bal tüketir. Siz de ekstra kek verirseniz arıya bir moral olur o. Veya fondan verirseniz arıya bir moral olur. Şu anda 7 derecelerde birkaç gündür Ankara 12 derecelere 13 derecelere çıktı ama bizim bu mıntıkada o zaman da zamanım olup gelip bir kontrol, detaylı kontrol yapamadım. Fakat ne yapabiliriz? Şu andaki yapacağımız şey, çok arıyı kurcalamayı tavsiye etmiyorum. Vay yavru var mıydı? Yok. Çıtada ne var? Ha, bakarız. 15 derecelerdeyken, hava sıcaklığı 15 derecelerdeyken, 13-15 arasıyken, öğlen sıcağı arasında arılarımızı kontrol edebiliriz. Çıta kaldırabiliriz. Fakat baktık yavruyu gördük. Neyi kontrol edeceğiz? Anne var mı? Yavru var mı? Anneyi göremesek de günlük yumurtayı, yavruyu görürsek Allah'ın izniyle annesi var demektir. Onun haricinde fazla çıtaları, boş çıtaları, salkıma yakın çıtaları muhtemelen arı balını tüketmiş olur. Ne olacak? Geri tarafta ballı çıtaları varsa yer değiştirebiliriz. Ballı çıtaları kuluçka alanına yaklaştırabiliriz.
Yaklaştırdık. Fazla boş çıtaları kovandan alıp kovanı sıkıştırmak gerekiyor. Uçuş deliğini ortalayacak şekilde 5 çıta ise 5 çıtaya, 3 çıta ise 3 çıtaya, 7 çıta ise 7 çıtaya fazla çıtalara şu anda arıda bekletmemek gerekiyor. Çünkü arı yavruya geçtiği için diğer çıtaları da sahipleneceği için arı yayılıyor. Yayılacak kovan içine. Yayıldığı zaman ne olacak? Yavruyu sağlıklı tutamayacak. Arı kaç çıtaya basıyor? 5 çıtaya basıyor. 5 çıtada arıyı sıkıştırırsak, fazla çıtaları alırsak o arı sağlıklı, hastalıklara karşı da dirençli olur. Yavruyu da güzel ısıtır. Doğacak yavrular da sağlıklı olur. Bundan sonra arıcılık yoğun, yoğun bir tempo Allah'ın izniyle devam ediyor. Edecektir. Çünkü Cemre bugün ayın 20'si, 20 Şubat. Cemre bugün havaya düştü. 7 gün sonra suya düşecek bildiğim kadarıyla. Yanlışım yoksa. Sudan sonra toprağa karışacak. Bu ne demektir? Baharın müjdecisi. Baharın müjdecisi. Bundan sonra arı durmayacaktır. Çok eksilere, eksi beşlere düşmediği sürece de arı artık tekrar salkıma geçmeyecektir. Şu anda sıvı beslemeyi tavsiye etmiyorum bizim bu mıntıkada. Çünkü 10 derecelere, 12 derecelere sıcaklıklar geçmiyor hala. 15 derecenin altında çoğu arı şurubu alamaz. Alsa da arıya inanın faydasından çok zararı olur. Varsa ellerinizde ballı çıtalar, arılarınıza balsız çıtaları alarak ballı çıtaları havanın düzgün zamanında verebilirsiniz. Veya süzme balımız varsa onu verebiliriz. Yok, balınız yok. Ballı çıtanız da yok. Ne yapabiliriz? Arınızda stok durumu sıkıntıda. Arıya fondon, kek, bir de gayet katı şeklinde şurup azar azar, çok az 300 miligram kadar arılarınıza arının alacağı bir şekilde atıyorum sabah 10 gibi verdiğiniz akşama geceye kalmayacak şekilde. Çünkü geceleri havalar serinliyor. Serinlediği zaman o şurup soğuyor. Soğuduğu zaman arayı soğuk şurup hasta eder. Ne yapıyoruz? 300 gram kadar arılarımıza 2'ye 1 hatta 3'e 1 oranında bir şurup yapmayıp vermeyi tavsiye ediyorum. Arılarınızı mutlaka stok kontrolü yapın.
Hava şartlarını uygun görüyorsanız, dediğim gibi 14, 13-15 derece arasında, öğlen sıcaklığı arasında detaylı kontrol yapılabilir. Bu arıya hasta etmez. Tabi kovanı da çok açık bekletmemek şartıyla hızlıca kontrol edersiniz. Fazla çıtalarınızı alırsınız. Sağına soluna bölme tahtalarınızı, köpük olursa daha iyi olur. Strafor, set strafor <coughs> yanaştırırsınız. Kekini, fondonunu verirsiniz. Dediğim gibi stok durumunda sıkıntı varsa çok katı şeklinde ılık şerbet, soğuk değil, ılık şerbet, çok sıcak da değil. Buzdolabı poşetiyle tam arının yoğun olduğu bölgeye koyabiliriz. Dediğim gibi 300 gram kadar. <coughs> Evet. Maalesef Ankara'da duran arkadaşlarımız bilir. Bu sene kar yağışı olmadı. Yani ben bizim bu bölgede 1 santim 2 santimi geçtiğini görmedim. 2 santim kadar en yoğun kar öyle yağdı. İnşallah Cenab-ı Allah hakkımızda hayırlısını veriyor ama pek iyi değil. Arılarımız için de iyi değil. Her şey için iyi değil. Çiftçilik için de iyi değil. Yani biliyorsunuz kış güzel, ne kadar güzel çok yağarsa o kadar bol bereket olur. Onun için bu sene zayıf arılarda kayıplarımız oldu. Yani zayıf kışa girdiğimiz arı. Normalde geçmiş videolarımda, eski videolarımda takip edenler bilir. 3 çıtalık arılarla kışa girdiğim halde bomba gibi bahara çıkan arılarım oldu. Bu seneye kadar ben kayıp yaşamamıştım. Bu sene çoğu arıcımızda, çoğu vatandaşımız, duyuyorum ben, çevrede de duyuyorum. Arı kayıpları fazla oldu. Bu da Varroa mücadelesinde verilen, yapılan uygulamaların eksik olduğu veya %90'ı genelinde diyorum yani. Buna çoğu ben Ankara civarında çoğunda duydum. Arı kayıpları bu sene her seneye göre fazla olmuş adamlarda. Benim ilk defa bu sene arı kaybım oldu. Hiçbir kış arı kaybı yaşamamıştım. Bu sene yaşadık. Fakat yaptığımız ilaçlar etkisiz kaldı. Yani ben ilk yaptığım ilaçlar sadece nane kekiğe güvenmemek gerekiyor arkadaşlar. Tamam, nane kekiği uygulamayın demiyorum. Uygulayın ama arınızda varroa dökmüyorsa, yani nane kekiği uygulamada hobici arıcılar nane kekik yetersiz kalır. Tamam, ben de uyguluyorum. Fakat sadece nane kekiğe güvenmiyorum.
Nane keki yapıyorsun. Sabit arıcıysan, sadece arılarla ilgilenebiliyorsan, zamanın varsa, benim gibi yani zaman olmayanlar için sadece nane kekiğe güvenmemek gerekiyor. Zamanın varsa nane keki her bakımda uygulaman gerekiyor. Çok uygularsan, onu da yani dozajını kaçırırsan, onlar da ana kaybı ve kovan terki olabiliyor. Her şeyin ayarlı yapman gerekiyor. Arıyı kontrol altında tutman gerekiyor. Bu sene bütün uygulamaları denedik. Varroa mücadelesinde. Duman da yaptık. Ha, zararlı diyorlar ama mecbur nane kekikle baktım olmuyor. Arı nüfus azalıyor. Duman yaptık. Dumanlarda maalesef sahtelik vardı bu sene. Yani kimi duyarsam duyayım, kimden konuşursam konuşayım, herkes bu sene yaptığım ilacın, dumanın etkisiz kaldığını, varovayı dökmediğini söylüyorlar. Aynısını ben de yaşadım. 3 posta ben duman yaptığıma rağmen arada varova yok diyorum. Bakıyorum çekmeceye, varova yok. Peki biz ona aldandık. Dediğim gibi hobiciyim. Ben haftada bir kere gelebiliyorum. Veya bazen 10 günü buluyor. Her zaman takip edemiyorum. Benim gibi insanlar işte baktık dumanı yaptık, varova yok. Dedik nane kekik işe yarıyor. Kekik yağı işe yarıyor. Dedik demek arılarda varova yok. Güzel de güçlüydü arılarım bu sene, geçen sene. Güzel de bal aldık. Allah bereket versin. Dedik herhalde arı güçlü. Varovayı temizledi kendisi. Bir de nane kekik uyguluyoruz. Ne olur ne olmaz diye dediğim gibi duman yaptım. Yine dökülmeyince dedik arada varova yok. Bir baktık arı çöküşe geçmiş. Bugün 15 çıtalık arım, 20 çıtalık arım düşmüş 7-8 çıtaya, 6 çıtaya. Bir baktık arada varova var. Detaylı bir inceledik de varova var. Formik asit yaptık. O biraz döktü. 2 sefer uyguladım formik asiti. Kışın oksalit yaptık. O şekilde çoğunu kurtardık. Dediğim gibi varova mücadelesi sadece belli dönemlerde değil, ayın diyorum, hava sıcaklığı 15 derecelerin üzerindeyken başlaması gerekiyor. Her bakımda nane kekik dozajını kaçırmayacak şekilde kartonlara da emdirip arılar çıtalar üstüne koyabilirsiniz. Fısfısla da azar azar kovanların içine sıkabilirsiniz. Çıtaların üzerine, arıların üzerine doğru. Ama sadece nane kekiğe güvenmeyelim arkadaşlar maalesef. Yani biz bu sene dediğim gibi beni aldattı.
Yani sadece nane kekik aldatmadı tabi. Ben sadece nane kekiğe güvenmiyorum fakat dediğim gibi ilaçlar etkisiz kaldı. Yani sadece ben de yaşamadım. Yaşayan arkadaşlarım, tanıdıklarım yaşadı. Ya adam duman yapmış, hiç dökmemiş. Arısı sönmüş. Maalesef bu sene öyle bir sıkıntı oldu. Bu sene ilk defa kış kaybı yaşadık. Evet, bundan sonra görüyorsunuz zaten. Şu anki arılarım mevcutları güzel. Bunlar dediğim gibi tam varova yüküne yakalanmadan müdahale ettiğimiz, işte oksalit yaptık, formik yaptık. Bunlar varovayı döktü. Ya formik asit yapmayı da çok daha doğrusu uzak duruyordum. Niye? Bu sene yaptım bak, yazın videolarımda vardır zaten. Geçmiş videolarımda. Ana kaybı yaşadığım kovanlar oldu. Yani formik de ana kaybı yaşatabiliyor. Kovan terki olabiliyor. Kovan terk eden kovanım oldu formikten dolayı. Dozajını da normalden bir tık düşük yaptım normalde. Zayıf arıları zaten hiç yapmadım. Ama yine de dediğim gibi ana kaybı olanlar oldu. Kovan terki olanlar oldu. Evet arkadaşlar, bundan sonra havalar ısınacaktır. 15 derecelerin üzerine çıkacaktır. 15 derecelerin üzerine çıktığı zaman dediğim gibi tekrarlıyorum. Fazla çıtaları alıyoruz, balsız çıtaları. Arımızın stok durumu yoksa, varsa elimizde ballı çıta, yoksa aynı dediğim gibi işte kekini, fondonunu <coughs> ve bal yoksa elinizde koyu şerbet, yani 3'e 1 oranında olabilir. Çünkü bu arılar için çok önemli. Şerbetinize limon, kekik katabilirsiniz. Bunları ben genelde kullanıyorum. Şerbetin içine kekik ve limon katıyorum. Yörenizin uygun arılarıyla çalışırsak arılığınız içinde mutlaka fark edersiniz zaten. Hobiciler için söylüyorum. Ustacılar zaten bilir. Yörenize uygun arılarla çalışmak en doğrusu. Atıyorum 50-20 tane kovanınız var. İçinden 5 tanesi performans sağladı. Aynı ayardaki kovanlar. O 5 kovandan diğer arılarınızın analarını değiştirebilirsiniz bir dahaki dönem. Böylelikle verimli arılarla, yörenize uygun arılarla çalışmak. Bugün gidip de Ankara için Antalya'dan arı alırsan ne olur? Bu arı maalesef kışı atlatamaz burada. Evet arkadaşlar, çok zamanınızı aldık.
Şu anda dediğim gibi hava sıcaklıkları 13, 14, 15 derecelerde kontrol. Ondan sonra 15 dereceyi bulduğu zaman sıvı beslemeye, teşvik beslemesine azar azar 3'er 100 gram, 4'er 100 gram 3-4 güne bir beslersek arılarımız erken baharda hızlı gelişir. Evet. Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Hatalarımızı affedin. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Hoşça kalın arkadaşlar.